Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi potaya giren isimleri size söylüyorum. Arkadaşlar 3. potaya giren isim Ayşe oldu ve 4. potaya giren ismi de şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birincisi Meryem, ikincisi Sevgi, üçüncüsü Ayşe, dördüncüsü Dilşah oldu. Haliyle Batuhan Karacakaya yani yüksek puan olduğu için Dilşah'ın ismini verdi arkadaşlar ve Dilşah girmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi eşleşmelere geçelim. Eşleşmelerde bakalım kim kim beraber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, birinci eşleşme Ayşe ve Sevgi. İkinci eşleşme ise Dilşah ve Meryem arkadaşlar. Böylelikle şöyle potaya 3. ve 4. potaya giren isim ve eşleşmeleri şöyle görüyoruz arkadaşlar. Peki sizce kim kazanacak, kim kaybedecek, kim Survivor'a devam, kim veda edecek? Hemen arkadaşlar şöyle söyleyelim. Şöyle baktığımızda birinci eşleşmede Ayşe Sevgi'yi yener, kurtarır kendini. İkinci eşleşme ise Dilşah Meryem'i yener, kurtarır kendini. Sona kalan Meryem ve Sevgi ise ben diyorum Meryem Sevgi'yi yener. Sevgi Survivor'dan veda eden isim olur arkadaşlar. Sizce kim peki veda eder? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.